Arkadaşlar merhaba. Bugün minecraft oynuyoruz ama her kırdığımız şey ipeksi dokunuş olarak elimize geri geliyor. Bilmiyorum anladınız mı? Ben bunu ilk gördüğümde anlamamıştım ve birazcık baktım baktım baktım, anlamam için bir 25 dakika geçti ama anladım. Ben size şimdi 25 dakikadan kısa sürede anlatmaya çalışacağım. Şimdi mesela şu anda oyuna girdik ve bir şey kıralım. Neyi kıralım? Bir tane çimen kıralım ve elimize çimen olarak geri geliyor. Kırdığımız her şey bu şekilde elimize gelecek. Nasıl kırarsak o şekilde elimize geliyor. Çalı. Çalıdan tohum alamıyoruz. Sadece çimen alabiliyoruz. Çalı. Çat. Böyle garip bir garip bir şey. Bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız. Eğer daha fazla Minecraft videoları istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi, bakın bu videoya 592 milyon like gelebilecek ve yere kadar geçemezse kanalı kapatıyorum. Ayrıca da çok hızlı konuştum bu arada, efsaneydi. Ayrıca şimdi bir söyleyesim geldi onu. Fortnite içerik mağazasındaki Berk Meslek kodunu kullanmayı unutmayın. Kullanan herkese çok teşekkür ediyorum. Bakalım o kodu kullanan 592 milyon kişi bulabilecek miyiz? Teşekkür ederim. Hadi en sevdiğim oyuna başlayalım. Birazcık bundan da kıralım. Elimizde yapraklarla gezelim. Şimdi bizim yapmamız gereken şey her zamanki gibi bir odun alıp odunla kazma yapmamız gerekiyor. Şöyle bir sıkıntı var. Basit şeyleri alamayacağız. Mesela taş. Taşı nasıl alacağız? Ben onu düşünmedim lan. Kırık taş daha doğrusu, pardon. Kırık taş nasıl alabiliriz? Hiçbir fikrim yok. Vallahi hiçbir fikrim yok. Bir şekilde halledeceğiz galiba. Önce crafting table'ımızı yapalım. Attım yanlışlıkla her şeyimi. Çubuk çubuk yapalım. Ve ilk kazmamızı yaptık. Bu dursun burada. Şimdi ben kırık taşı nasıl alabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü kömürleri de alamayacağız. Oo, birazcık zorlayıcı olacak. Buraya bir inelim o zaman bir. Bir bakalım, taşları kırdığımız zaman normal taş olarak geliyor bize. Evet, bunları ne yaparsak kırık taş olarak elde edebiliriz. Düşünüyoruz. Bunları ben normal crafting table'da kullanırsam olmuyor galiba. Mesela Nether'a gitmek istiyorum. Nether'a gitmek için bunlardan, çakıllardan kırmam gerekiyor. Ama çakılları kırdığım zaman bana normal çakıl bloğu olarak geleceğinden dolayı çakıl taşı alamayacağım. Ben çakıl taşı alamazsam nasıl Nether'a gideceğim? Oğlum çok fazla etken varmış lan Minecraft'ta. Ne bu? Biz bok yedik. Dur bakalım. Çıkamıyorum buradan şu anda. Sıkıştım yanlışlıkla. Dur birazcık taş kaza kaza çıkayım. Crafting table'ıma geri gitmek istiyorum bir. Merhaba. Şimdi biz bu taşlarla neler yapabiliyoruz? Bu hiçbir şey yapamıyoruz biz bu taşlarla. Hiç böyle taş maş, taş tuğla yapabiliyoruz. Ben taş tuğla istemiyorum. Taş butonu yapabiliyoruz. Peki. Ha, anladım. Dur bir şeye bakacağım. Sanırım benim kırık taş elde etmem için burada elde edemiyorum kırık taşı. Ondan eminiz. Ondan %100 eminiz. Kırık taş elde etmek için sanırım benim köy falan bulmam gerekiyor. Hapşıracağım. Hapşıramadım. Oraya da esnedim. Çok garip bir şey yaşadım şu an. Ah! <laughs> Sonunda hapşurdum, tamam. Çok garip bir aşama yaşadım orada. Hapşuracaktım, hapşuramadım. Sonra esnemeye başladım. Sonra garip bir şekilde esnedim. Sonra tekrardan hapşırmam geldi. Sonra hapşuramadım ama sonra hapşırabildim. <laughs> Benimle bu maceraya katıldığınız için teşekkür ederim. Şimdi taş yerindeyiz burada ama burada hiçbir şekilde kırık taş yok. <laughs> Beraber. Köy falan bulmamız gerekiyor bence. Öbür türlü imkansız. Hani gerçekten imkansız.
İçimden bir ses benim buralarda bir yerde köy olduğunu söylüyor. Aslında şey de yapabiliriz. Ama şu anda yapamayız onu galiba. Cobblestone generator yapabiliriz. Ama cobblestone generator yapmak için lağımız da var, suyumuz da var. Tek ihtiyacımız olan şey kova. Kova yapmak için demir lazım. Demir yapmak için, demir kırmak için taş kazmaya ihtiyacımız var. O yüzden her türlü cobblestone bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar bulacağız. Siz bana güvenin. Ama böyle düşersem bulamayabiliriz. Ah, bulduk lan. Harbiden köy bulduk ha. Bak cobblestone. Harbiden bulduk, biz zekiyiz ha. Harbiden zekiyiz. Peki bir yatağınız var mı? Önce ben bir uyuyayım ya. Saat geç oldu biliyor musunuz? Yoruldum bir de, koştum baya. Vallahi yorucu bir gün. Lan çıkamıyorum ki ya. Nasıl bir ev bu? Heh. Abi ben uyuyorum. Tatlı rüyalar. O zaman cobblestone farmlayalım. O burada meşale falan da var. Onu da alalım. Oh mis gibi. Ne oldu lan sana? Kırık taş. Ve taş kazmamızı aldık. Artık daha hızlı taş kazabiliriz. Buradan ihtiyacımız olduğu kadar taşı alalım. Sonrasında kaçıp gidelim. Çünkü bir daha taş bulamayabiliriz.
Medan okuyaku, Tumunu okuyor.
Sizin... Ne yaptım lan?
Medan okuyaku, Sobadi okuyor.
Metin okuyucuyu açtım yanlışlıkla galiba. Çekil lan. Evinde eşya var mı diye bakacağım. Bu ne? Duman fırını. İşimi görür mü? Görebilir belki, bilmiyorum. Alalım. Senin domuzcuklarını saldım. İhtiyacımız olabilecek her şeyi alalım. Senden kömür çıkacak. Seni alalım. Kıralım seni. Aa, ya da direkt campfire olarak gelecek değil mi? Kömür çıkmayacak. Doğru. Doğru. Unuttum bir anda. Aa, emerald çıktı lan. Bir anda kömür çıkacak sandım. Normalde kamp ateşi kırdığın zaman kömür çıkıyor. Bu modda oynadığımızı unuttum. Merhaba reis. Neyin var? Hiçbir şey. Ekmek alırım. Şimdi evini mahvedeyim senin. Aa, mesela buradaki camlar var. Camları kırdığımız zaman da cam olarak geliyor lan. Evet. Oha. Sanırım bana bu kadar taş yeter. Kaç tane var? 41 tane taş. Bence bana bu oyun sonuna kadar yeter de artar bile. Şimdi yapmamız gereken şey, burada kömür var. Kömürü kırdığımız zaman da kömür kömür olarak gelmeyecek bize. Kömür şeysi olarak gelecek. Nasıl yapacağız biz bunu kömür? Biz bunu kömürü nasıl yapacağız? Kömürü ısıtabilir miyiz? Kömürü ısıtıp kömür elde edebiliyor muyuz? Ne oldu lan? Single player serverda lag oldu. Kömürü ısıtıp kömür elde etmeyi deneyeceğim. Gel bakayım. Şöyle oluyor mu peki? Ya oraya koyamıyorum. Buraya koyabiliyorum. Tahta koyabiliyorum. Ha, olmadı. Belki de bunda olmuyordur. Öyle düşünelim. Dur, yanlış. Düz fırın yapalım bir tane. Yapamadım. Şöyle. Oluyor, oluyor kömür. Vay be, Minecraft'ta bir ilk kömür ısıtıyoruz. Hani kömürü ısıtıyoruz. Hani kömür bloğunu ısıtıyoruz. Çok iyi. Lan odun lazım bana. Tamam, aldım alacağımı. Birazcık düz odun kasayım. Şimdi madene gireceğiz. Madenden demir set falan yapacağız. Bir de obsidyen lazım bize. O yüzden elmas bulmamız lazım. Ve peki biz çakıl taşı nasıl bulacağız ya? Biz Nether portalını nasıl yakacağız? Neyse, bulacağız bir şekilde arkadaşlar. Kömür elde ettik. Şimdilik bu kadar kömür yeter. Bunları alıp biz bir tane madene girelim. Ama bulabilecek miyiz ki maden? Şanslıyız biz, buluruz buluruz dedim ve bulduk bir şeyler. Bakalım, pek bir yere gidiyormuş gibi gözükmüyor bu maden. Ya da gidiyor. Garip bir şekilde devam ediyor hala. Çok garip bir madenmiş.
Harbiden devam ediyormuş. Harbiden bulduk. Tamam, demirde bir değişiklik yok. Demiri normal ısıtacağız. Elması da ısıtmamız gerekecek. Garip olan şey o. Hani elmas da ısınacak. Her şey. Kırdığımız her şeyi ısıtmak zorundayız. Merhaba arkadaşlar. Benim bir kılıcım yok. Ben bir kılıç yapsam mı? Bir yapayım bir tane kılıç. Çünkü bunlar beni üzecek. Merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Bayağıdır yoktum buralarda. Madenlere geri geldik. Tamam. Garip bir maden. Nedense hiçbir şey yok madende. Yürü git lan buradan. Senin arkadaşını da öldürürüm, seni de öldürürüm. Öl. Ha, lan öl. Kömür her zaman lazım olabilir. Zaten pişirmek de uzun sürüyor. Bak arkasından demir çıktı. O yüzden her zaman lazım olabilir. Demir set olmamız lazım. Şuradan zombiler geldi. Burada bir şey vardır bence. Demir. Aynen öyle. Bak varmış bir tane. <laughs> Bir tane. Çok garip bir maden lan bu. Lan niye hep birer tane demir çıkıyor? Bir tane. Ha, iki taneymiş. Pardon. Aa, daha fazlaymış. Tamam, sonunda daha fazla demir çıktı. Oo. Tamam, siz kapışın. Aynen öyle. Aynen öyle reisler. Hadi oğlum ben seni tutuyorum. Hadi ben seni tutuyorum. Hadi lan. Hadi gözün görsün. Işık da yaptım sana. Hadi lan. Lan mal. Tuttuğumuz hiçbir şey kazanmıyor be. Yine bir çıkmaz yol. Bari demir verseydin. Oğlum çok garip bir madendeyiz ha. Garip bir şekilde devam ediyor böyle. Çok dar bir maden. Buradan gelmedim mi ben? Böyle buradan da inelim. Suyu kapatalım ama ya. Boş boş akmasın abi. Burası çıkmaz yolmuş gibi hissediyorum. Değilmiş. Merhaba pis creeper'lar. Pis creeper'lar. Lan durun lan. 3 tane creeper patladı aynı anda. Aa, lan creeper patladığı zaman da şey oluyor her şey. Taş olarak geliyor baksana. Düz neyse öyle geliyor. Bir an onu düşünecektim. Creeper patladığı zaman hani normal cobblestone çıkarabilir miyiz? Çıkaramıyoruz. Ha, üzdü. Bu nasıl? Ben bu madeni çözemedim biliyor musunuz? Çok garip. Ha, vadi. Vadiye çıktık. Güzel. İşte doğallığını bozmadan yol yapabiliyoruz baksanıza. Normal taşla. Hayır, bir tane meşalem gitti. Oy. Oo, elmas. Tamam. Güzel. Güzel, artık elmasımız var. Ama daha onu ısıtmak zorundayız. Şurada onu da elmas sandım he. Obsidyen de var. Temiz, tertemiz, tertemiz. Bir şeyler daha ses geliyor. Gelmesin daha fazla. Şimdi kapattım. Gelme zombi. Zombi yapma. Bak ölürsün. Yapma. Ölmek mi istiyorsun? Seni lava doğru iteceğim. Neyse ölün lava git. Başka neler var? Oğlum daha fazla elmas. Oğlum ben nasıl bir madene denk geldim? Hayatım boyunca Minecraft'a girdiğim en iyi maden bu olabilir ha. Uçsuz bucaksız. Lan yeter. Çok fazla zombi var. Seni ittireceğim. Sen lavda öl. Sen yaşamayı hak etmiyorsun. Yan. Ama bir türlü yakamadım. Yumruğa da ölmezsin be. Ezik. Tamam, demirlerimizi aldık. Şimdi demirlerimizle demir kazmayı yapıyoruz. Böyle kırıyoruz. Elmas olarak şey geliyor. Elmas şeysi olarak. Çok garip ya. Acaba elması taş kazmayla kırarsam gelir mi? Çünkü her şeyde şey var ya. Gelir mi lan acaba? Denesem mi? Onun yerine şunu deneyeyim. Ama şey kırabiliyorduk zaten galiba, lapis. Aynen, zaten lapis kırabiliyorduk. Demir kazmayla başka kıramadığım bir şey var mı buralarda? Yani pardon, taş kazmayla. Mesela redstone falan görürsem taş kazmayla kırmayı deneyeceğim. Bakayım öyle kırınca geliyor mu? Bir deney. Lan yeter lan yeter. Şu ben elmaslarımı fırına atayım. Bu kadar demir şimdilik yeter. Oğlum oha bak nasıl peşimden atlıyorlar. Manyaklara baksana.
Psikopat gibi peşimden atlıyorlar ha. Sizi lava atayım mı ikinizi de? Onlar beni lava atıyordu sanki. Hadi lava düş. Lan düşmüyor. Ölüyorum. Lava düş. Oh düştü tamam. Mutlu oldum. Ben daha fazla zombi görmek istemiyorum kardeşim, yeter ya. Dur, taş kazmayla kırmayı deniyordum. Kırmak istemiyorum. Şimdi elmas öyle. Elmaslarımızı biz temiz temiz alalım. Hiç riske gerek yok. Aa, redstone. Tamam bakalım. Taş kazmayla kırdığımız zaman nasıl gelecek bize? Gelmeyecek. İyi ki denememişiz. Oh, burada obsidyenimiz de var. 6 tane elmasımız da var. Elmas kazmayı yaptık oğlum. Çok hızlı oldu ha. Şu elmasları da pişirelim. Bir tane kova yapmak istiyorum. Gel bakayım. Niye gitmedin oradan? Şu obsidyenleri arttıralım. Şurada daha fazla elmas falan var mıdır acaba? Bir ihtimal. Merhaba spider, örümcek. 2 saattir seni duyuyordum. Ses çıkarıyordum. Meğersem sen misin? O elmas kazmayla seri seri kazıyoruz. Yok, bende daha fazla elmas yok ya. Çok o kadar da şanslıydı. Şu ne, örümcek mi bu? O kadar elmas bana yeter biliyor musunuz arkadaşlar? Aç gözlülüğün lüzumu yok. Fazlasını ne yapacağız? Benim meşalem bitti ama meşalem. Ben meşale lazım. Merhaba iskelet. Oh elmas. Tamam. Bana birazcık kömür lazım. Hatta birazcık neyse, demirler pişsin önce. Enderman sesi duyuyorum. Enderman sesleri çok korkunç. Bence bir tane bundan yapabiliriz. Elmas kaskla bu hayatı yaşarız biz. Ben şu obsidyenleri kazmaya başlıyorum arkadaşlar. Obsidyenleri kazıp Nether'a gidelim. Ya galiba bu kadar yetiyor ya. Şöyle yapacağız bak. Böyle, böyle, böyle ve böyle. Mis gibi. Peki bunu nasıl yakacağız? Geldik asıl soruya. Bunu gerçekten nasıl yakacağımıza dair hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ben kendime bir zırh yapayım. Şöyle, şöyle. Hemen temiz bir zırh yapayım. Benim daha fazla elmasım yokmuş. Bitmiş. Bir tane demir kılıç yapayım. İhtiyacım yok ama dursun. Aa, aklıma şey geldi. Çakıl var mı etrafta? İki tane deneme, iki şey denemek istiyorum. İki tane. Bir tanesi çakılları kırıp altına meşale koyup kırmak. Böyle bir işe yarayacak mı bilmiyorum. Mantıken işe yaramayabilir çünkü creeper'lar da patlattığı şeyleri normal düşürdüğünden dolayı. İkinci şey de lav alıp lav koymak oraya. Lav alıp bekleyeceğim. Çakıl da yok ki zaten etrafta. Reis, bu çakıllar nerede? Ben zırhlarımı giymeyi unutmuşum. Çakıl yok lan cidden. Aa, elmas bulduk. Daha çok elmas. Daha çok elmas. Ne yapacağız ki daha çok elmasla? Bot yaparız. Bir tane de botumuz olur. Oha! Oha! X-ray ile elmas arasam bu kadar fazla elmas bulamam ha bu arada. Galiba kayboldum. <laughs> Dur, buradan değil şuradan. Şuradan gideceğiz ama şuraya da bakmak istiyorum. Evet, bu ya da buradan gideceğiz, dur. Buraya bakmak istiyorum. Ha, geldim tamam. <laughs> Okey. Elmaslarımızı pişirelim o zaman. Madem bir sürü elmasımız var, elmasları pişirelim arkadaşlar, değil mi? Şu suyu şöyle bırakalım. Lav alalım şuradan. Şöyle bir şey deneyeceğiz. Nasıl yapabiliriz? Şimdi bunları altını şöyle bir kassak. Tamam. Keşke öyle yapmasaydım. Bana daha çok lav lazım çünkü şöyle, şöyle, şöyle yapsak pat pat. Bunların yanması lazım arkadaşlar. Şimdi onların yanacak mı ki onlar? Asıl soru o. Bir sürü elmasım oldu.
Şöyle yapabiliyoruz. Elmas göğüslüğümüz oldu şimdi. Oha. Aa, yandı lan. Harbiden işe yaradı ha. Oğlum ben zekiyim. Ben zekiyim. Harbiden ben zekiyim arkadaşlar. Evet, harbiden çok zekiyim ben. Bir daha söyleyeyim, ben çok zekiyim. <laughs> Zırhlarımızın canı gitmeden elmas olanı değiştiririz he. Hadi gidelim Nether'a. Kamerayı kapatıp açıyorum. Bak, kapanmış zaten, ben açıyorum. 2 dakika önce falan kapanmıştır. Merhaba Nether. Merhaba. Ama ben eski Nether'dayım ya. Keşke yeni versiyona geçseydim. Yeni versiyonuna geçmedim. Size bir sonraki Minecraft videosunu yeni versiyonda çekeyim. Eski Nether'da olduğumuzdan dolayı pek bir heyecan kalmadı artık Nether'ın. Nether'ın her şeyini biliyoruz. Ama çıkamıyorum ki ben. O yüzden pek fark etmiyor gibi. Baksana çıkamıyorum. Bence şu lavdan atlarım. Bence şuradan şuraya atlarım. Atlayamadım. Atlayamadım. Yaşıyorum ama. Ama yaşıyorum. Yaşamıyorum galiba. Galiba yaşamıyorum. Merhaba köy. Ben geldim. Merhaba. Nasılsın abi? Gitme. Arkadaşım gitti. Eşyam da yok. Fakir kaldım. Sizde kalabilir miyim bu gece? Ha? <laughs> Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi bakın. Video 592 milyon like geldi ve berkms kodunu kullanmayı unutmayın. Fortnite'ın içerik mağazasında. Fortnite'le alakalı bilmiyorum ama bu videoda reklamını yapacağım. Hepinizi seviyorum. Çok kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.